Kopuuk T R'nin yeni videosuyla daha sizlerleyim. Bugün yeni bir e, Transformers aldım. Transformers, e, Transformers dördün Lockdown arkadaşlar. E, bunun kutu açılımını yapacağım ve bu görebildiğiniz şu anda en ucuz Transformers, yani büyükler için. Çünkü altı, e, altı on liraya aldım. E, neden bu kadar ucuz derseniz dönüşemiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterimiz. Lockdown kim diye sorarsanız Transformers dörtte kötü karakter. Ee, diğer Transformers'larda da e, işte daha bazı karakterler vardı. Transformers dörtte Lockdown var. Gördüğünüz e, kutunun ön kısmını inceleyecek olursak gördüğünüz gibi burada Transformers yazısı var. Lockdown, e, ondan sonra Lockdown'un filmdeki karakteri ve burada kumun üzerine basılmış bir Decepticon amblemi. Burada Lockdown yazısı. Arkayı çevirecek olursam burada Lockdown'umuz. Burada Bumblebee de böyle e, bu ucuz serilerin arasında var. Burada uyarı üç yaş altılılar için uygun değildir. Kutumuzu açalım hemen. Sadece bir bantla <laughs> açabiliyoruz. Hemen çıkartalım. Gerçekten de zahmetli yapmışlar kutu açılımını. Hemen çıkaracağımız. Hemen içinden e, gördüğünüz gibi burada kullanım kılavuzu çıkıyor. İçinden bir de robotumuz çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Lockdown'umuz böyle. Hemen açayım. Evet, dört kolay kesme yöntemiyle açılıyor hemen. Buraya da arka plan olarak güzel yapmışlar aslında, böyle gri Transformers dört amblemleri falan var. Lockdown'umuz böyle. Dediğim gibi tekrar arabaya dönüşmüyor. Arabaya dönüşme hali Lamborghini arkadaşlar. Lamborghini adlı arabaya dönüşüyor. Kolu, bacağı ve ayakları oynuyor arkadaşlar. Bence güzel yapmışlar. Ee, buraya gelecek olursak burada Decepticon amblemi. Gördüğünüz gibi burada mavi renkler. Burada gri, e, gri, açık gri gibi. Evet arkadaşlar, Lockdown'umuz böyle gördüğünüz. Bence güzel yapmışlar gayet ucuz olması bakımından. Güzel yapmışlar. Evet arkadaşlar, Kopuuk T R'nin de yirmi videosu da bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı unutmayın.